Yukarı doğru koştum üst kata. Demir bir sopa vardı. Onu aldım. En üst katın yine arka tarafına doğru, yani Kaptan Köşkü'ne yakın bir kısımdı burası. Oraya girince baktım merdivenlerde bir sürü arkadaş bekliyorlar. Yani onlar da dışarıda İsrail askerlerinin olduğunu söylediler. Dikkat et, dikkat et diye. Yani ben o hızımı alamadım, gidiyorum yani. Tam kapının ağzına kadar geldim. Bu arada onlar tekrar kapıyı yanaştıklarında biz, yani ben işte elimdeki sopayla, demir sopayla vuruyordum. Yanımda bir arkadaş, bir iki arkadaş daha vardı. Onlarda da demir sopa vardı. Ya da tahta sopa, bilmiyorum. Çünkü sopa dediğimiz şeyler çok komik. Yani yerlerin süpürüldüğü tahta sapları falan sopa olarak kullandık bizler yani. Kafamın ve şu e, belden yukarısını en fazla görebiliyor, görebilir. Çünkü cam dediğim yer ufak bir cam. Oradan bana direkt kafamı hedef alarak ateş açtı.